Doktor Başka Hayatta dizisinin sadık izleyicileri, son bölümlerde yaşanan köklü değişikliklerle adeta bir şok dalgası yaşadı. Hikayenin gidişatını tamamen değiştiren bu hamle, sosyal medyanın en çok konuşulan konuları arasına girmeyi başardı. Dizinin kalbi olarak görülen Mevsim karakterinin ani vedası, izleyiciler arasında derin bir boşluk yarattı. Mevsim, sadece bir doktor değil, aynı zamanda hastane koridorlarında umudun ve merhametin simgesi haline gelmişti. Onun gidişiyle birlikte, senaryo ekibinin nasıl bir yol izleyeceği merak konusuydu. Ancak yapımcılar, boşluğu doldurmak yerine hikayeye yepyeni bir enerji katmaya karar verdiler ve Elif karakterini tanıttılar. Elif'in gelişi, dizinin genel atmosferinde keskin bir dönüşü beraberinde getirdi. Mevsim'in duygusal ve sakin yapısının aksine, Elif çok daha dinamik, hırslı ve kural tanımaz bir kimlikle izleyici karşısına çıktı. Bu değişim, izleyicileri ikiye bölmüş durumda. Bir kısım, Mevsim'in gidişini dizinin sonunun başlangıcı olarak görürken, diğer kısım, Elif'in getirdiği bu yeni soluğun hikayeyi daha sürükleyici kıldığını savunuyor. Hastanenin koridorları artık sadece tıbbi vakalarla değil, Elif'in geçmişinden gelen gizemlerle de yankılanıyor. Yeni karakterin beraberinde getirdiği sırlar, diğer doktorların da dengesini bozmuş görünüyor. Mevsim'in vedasından sonra hastane çalışanlarının yaşadığı yas süreci, ekran başındakilerin duygularına tercüman oldu. Özellikle başrol oyuncusunun Mevsim'in gidişine verdiği tepkiler, dizinin dramatik yükünü artırdı. Elif karakterini canlandıran oyuncunun performansı ise ilk bölümlerden itibaren büyük alkış topladı. Karakterin soğukkanlı duruşu ve cerrahi yetenekleri, onu kısa sürede hastanenin en dikkat çeken figürü haline getirdi. Senaryodaki bu radikal değişiklik, aslında modern televizyon dünyasında sıkça başvurulan bir risk yönetimi biçimidir. Bazen hikayenin tıkanan damarlarını açmak için en sevilen karakterden bile vazgeçmek gerekebilir. Mevsim'in neden diziden ayrıldığına dair yapım ekibinden resmi bir açıklama gelmemesi, hayranlar arasında çeşitli teorilerin üretilmesine neden oldu. Bu gizem, dizinin popülaritesini dolaylı yoldan artırmaya devam ediyor. Elif'in hastaneye ilk adım attığı sahne, onun karakteri hakkında çok şey anlatıyordu. Kendine güvenen yürüyüşü ve ilk vakasındaki kararlı müdahalesi, Mevsim'in yarattığı duygusal boşluğu profesyonel bir güçle kapattı.
Dizinin görsel estetiği de bu yeni karakterle birlikte küçük değişimlere uğradı. Daha hızlı kurgular ve daha sert ışık kullanımları, Elif'in yarattığı kaotik ama etkileyici dünyayı destekliyor. Başrol erkek karakter ile Elif arasındaki gerilim, izleyicilere eski bölümlerdeki romantizmi unutturacak türden. Bu ikili arasındaki çekişme, gelecekteki büyük bir aşkın mı yoksa kalıcı bir düşmanlığın mı habercisi, henüz bilinmiyor. Hastanenin eski personeli Elif'i kabullenmekte oldukça zorlanıyor. Onun modern tıp yöntemlerini geleneksel etik değerlerin önüne koyması, sık sık çatışmaların yaşanmasına zemin hazırlıyor. Mevsim'in hastaları bile bu değişimden nasibini aldı. Onu arayan ve yerini kimsenin dolduramayacağını düşünen yaşlı teyzeler ile Elif arasındaki sahneler, dizinin en samimi anlarını oluşturuyor. Elif'in geçmişinde sakladığı büyük trajedi, yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaya başladı. Onun neden bu kadar sert ve mesafeli bir zırh kuşandığını anladığımızda, izleyicinin ona olan bakış açısı daha da yumuşayacaktır. Dizinin reytingleri, Elif'in gelişinden sonra ilk başta dalgalanma gösterse de, yeni çatışmaların merak uyandırmasıyla tekrar yükselişe geçti. İzleyici, alışkanlıklarından vazgeçmekte zorlansa da yeni hikayelere karşı olan merakını gizleyemiyor. Senaryodaki diyaloglar artık daha keskin ve entrika dolu. Mevsim dönemindeki o masalsı anlatım, yerini hayatın gerçekçi ve bazen de acımasız yönlerine bıraktı. Yapımcılar, Elif karakterini tasarlarken sadece bir doktor değil, aynı zamanda kendi ayakları üzerinde duran güçlü bir kadın figürü yaratmayı hedeflemişler. Bu durum, dizinin güncel toplumsal mesajlar vermesine de olanak sağlıyor. Mevsim'in anıları dizide hala yaşıyor. Odasındaki bir eşya ya da koridorda yankılanan ismi, eski izleyicilere vefa borcu olarak her bölümde bir şekilde hatırlatılıyor. Elif'in cerrahi odasındaki otoritesi, meslektaşları arasında hem hayranlık hem de kıskançlık uyandırıyor. Onun ameliyat teknikleri, tıp dünyasındaki yenilikleri de ekrana taşıyor. Karakter değişiminin ardından dizinin müziklerinde de bir farklılaşmaya gidildi. Daha ritmik ve gerilim odaklı melodiler, Elif'in sahnelerine eşlik ederek izleyicinin heyecan dozunu artırıyor. Eski kadrodaki bazı oyuncuların Elif ile olan kimyası, hikayeye beklenmedik bir derinlik kattı. Özellikle hastane başhekimi ile Elif arasındaki o gizli strateji savaşı izlemeye değer. İzleyicilerin en çok sorduğu soru ise şu: Mevsim bir gün geri dönecek mi?
Türk dizilerinde imkansız diye bir şey yoktur ve bu ihtimal her zaman bir umut olarak senaryonun bir köşesinde saklı tutuluyor. Elif'in giyim tarzı ve modern stili, genç izleyiciler arasında şimdiden bir ikon haline geldi. Karakterin sadece kişiliği değil, görsel sunumu da dizinin modernleşme çabasının bir parçası. Hastanenin kantininde dönen dedikodular, mevsimin gidişinden sonra Elif'in her adımını takip eder hale geldi. Bu alt hikayeler, ana konuyu destekleyen mizahi unsurlar olarak öne çıkıyor. Elif'in hastalarına yaklaşımı başlangıçta çok mekanik bulunsa da, aslında onun da kendine has bir şefkat yöntemi olduğu kısa sürede anlaşıldı. O, duygularını saklamayı bir savunma mekanizması olarak kullanıyor. Dizinin yönetmen koltuğundaki isim de bu değişimle beraber daha cesur açılar denemeye başladı. Elif'in iç dünyasını yansıtan yakın plan çekimler, karakterin derinliğini izleyiciye başarıyla aktarıyor. Sosyal medya platformlarında, mevsimciler ve Elifçiler olarak iki büyük kamp oluştu. Bu tatlı rekabet, dizinin dijital dünyadaki etkileşim oranlarını zirveye taşıdı. Senaristlerin bu hamlesi, dizinin ömrünü en az iki sezon daha uzatacak bir potansiyele sahip. Çünkü yeni bir karakter, anlatılacak onlarca yeni hikaye ve yüzleşilecek yeni çatışmalar demektir. Elif'in ailesiyle ilgili sırlar dökülmeye başladıkça, dizinin türü sadece bir hastane draması olmaktan çıkıp bir aile trajedisine de göz kırpıyor. Mevsimin gidişi her ne kadar üzücü olsa da, Elif'in getirdiği bu fırtına, Doktor Başka Hayatta, evrenini daha gerçekçi ve öngörülemez kıldı. Dizinin yan karakterleri, bu yeni düzende kendilerine yeni roller edinmek zorunda kaldılar. Kimisi Elif'in yanında saf tutarken, kimisi Mevsim'in mirasını korumak için ona direnç gösteriyor. Elif'in başarısızlığa tahammülü olmayan yapısı, hastane içindeki rekabeti kızıştırıyor. Bu durum, tıbbi vakaların çözüm süreçlerini daha heyecanlı bir hale getiriyor. Haftalık bölümler ilerledikçe, Elif'in aslında Mevsim ile geçmişten gelen gizli bir bağı olduğu yönündeki teoriler de güçlenmeye başladı. Eğer bu doğru çıkarsa, yer yerinden oynayacaktır. Dizinin bu yeni evresi, izleyiciye, vazgeçilmez kimse yoktur mesajını verirken, aynı zamanda, her son yeni bir başlangıçtır fikrini de aşılıyor. Mevsimin saflığı özlense de, Elif'in zekası ve stratejik hamleleri izleyiciyi ekran başına kilitlemeyi başarıyor.
Doktor Başka Hayatta, artık sadece bir sağlık dizisi değil, güç, hırs, geçmişin gölgeleri ve yeniden doğuşun hikayesi haline geldi. Elif karakterinin sert kabuğu çatlamaya başladığında, içinden çıkacak olan yaralı ruh, izleyicinin ona tamamen bağlanmasını sağlayacak anahtar olacaktır. Dizi ekibi, bu büyük değişimi sessiz ama derinden yürüterek başarılı bir kriz yönetimi sergiledi. Şimdi sıra, Elif'in bu dünyada kalıcı olup olmayacağını görmekte. İzleyici yorumlarına bakıldığında, Elif'in cesur kararlarının özellikle kadın izleyiciler tarafından büyük bir takdirle karşılandığı görülüyor. Hastanenin acil servisindeki o bitmek bilmeyen tempo, Elif'in hızıyla birleşince aksiyon sahnelerini aratmayan anlar yaşanıyor. Mevsimin gidişiyle yarım kalan aşk hikayesi, şimdi Elif üzerinden farklı bir boyuta taşınarak yeniden kurgulanıyor. Senaryodaki bu taze kan, diğer oyuncuların da performanslarını yukarı çekmelerine neden oldu. Karşılarında güçlü bir rakip bulan karakterler, sahnelerde daha baskın olmaya çalışıyorlar. Elif'in kendi yöntemleriyle iyileştirdiği ilk hasta, onun hastane içindeki prestijini sarsılmaz bir noktaya taşıdı. Mevsimin yokluğu, dizinin duygusal derinliğini azaltmadı, sadece bu derinliğin rengini değiştirdi. Mavi huzur gitti, yerine turuncu bir hırs geldi. Dizinin geleceği şu an tamamen Elif'in omuzlarında yükseliyor. Karakterin ne kadar ileri gidebileceği, senaristlerin hayal gücüyle sınırlı. Hayranlar her yeni fragmanda Elif'in bir açığını yakalamaya çalışsa da, o kusursuz bir profesyonellikle yoluna devam ediyor. Mevsim'in veda mektubu tadındaki son sahnesi, hala dizinin en çok izlenen klipleri arasında yer alıyor ve bu veda hafızalardan kolay silinmeyecek. Elif'in gelişiyle birlikte dizideki etik tartışmalar da alevlendi. Hayat kurtarmak için kurallar çiğnenebilir mi? Sorusu her bölümde farklı bir açıdan ele alınıyor. Başrol oyuncusunun Elif ile paylaştığı sahnelerdeki o soğuk ama merak uyandıran bakışlar, yeni bir hikaye arkının en güçlü temeli. Dizideki bu değişim, sadece bir oyuncu değişikliği değil, bir zihniyet devrimi niteliği taşıyor. Elif'in asistanlarla olan iletişimi, Mevsim'in anaç tavrından çok bir usta-çırak ilişkisine dayanıyor. Bu da genç doktorların gelişimini hızlandırıyor. Mevsim dönemindeki hastane daha çok bir aile ortamını andırırken, Elif ile birlikte burası gerçek bir mücadele alanına dönüştü. İzleyiciler, Elif'in her başarılı ameliyatından sonra, istemsizce de olsa onun yeteneğini takdir etmek zorunda kalıyorlar.
Dizinin yapımcıları, bu değişiklikle birlikte hedef kitleyi de biraz daha genişletmeyi başarmış gibi görünüyor. Elif'in yalnızlığı ve akşamları evine döndüğünde yaşadığı o sessiz anlar, karakterin insani yanını ortaya koyan en güçlü sahnelerden. Mevsim'in neşeli kahkahalarının yerini, Elif'in anlamlı suskunlukları ve derin bakışları aldı. Dizideki her bir yan karakter, Elif ile girdikleri etkileşim sonucunda kendi içlerindeki gizli kalmış duygularla yüzleşmek zorunda kalıyor. Mevsim'in gidişi aslında bir nevi temizlik oldu, eski ve hantal kalan hikaye örgüleri onunla birlikte diziden ayrıldı. Elif, modern tıp dünyasının soğuk yüzünü ama aynı zamanda o yüzün altındaki kurtarıcı eli temsil ediyor. Dizinin bu sezonu, kuşkusuz Elif'in kendini kabul ettirme savaşı olarak tarihe geçecek. Mevsim hayranları ne kadar dirense de, hikayenin sürükleyiciliği karşısında Elif'e olan ilgileri gün geçtikçe artıyor. Elif'in geçmişinden gelen bir figürün hastaneye hasta olarak gelmesi, tüm dengeleri altüst edecek bir gelişme olarak bekleniyor. Dizideki tempo, Elif'in gelişiyle birlikte hiç düşmüyor, her sahne bir sonrakine merak bırakacak şekilde kurgulanıyor. Mevsim'in mirası olan sosyal sorumluluk projeleri, Elif tarafından daha profesyonel ve kurumsal bir kimliğe büründürülüyor. Bu değişim, televizyon eleştirmenleri tarafından, yılın en cesur hamlesi olarak nitelendirildi. Elif karakteri, sadece bir boşluğu doldurmak için değil, yeni bir dünya kurmak için gelmiş bir kahraman. Mevsim'in gidişi bir kayıp değil, dizinin evrimleşmesi için verilmiş zorunlu bir kurban gibi görünüyor. Elif'in cerrahlık vizyonu, dizideki tıbbi danışmanların da iş yükünü artırmış durumda, çünkü her vakada daha teknik detaylara giriliyor. İzleyici, Elif'in o sert maskesinin ne zaman düşeceğini ve gerçek Elif ile ne zaman tanışacağını sabırsızlıkla bekliyor. Hastanenin eski personeli arasındaki gruplaşmalar, Elif'in otoritesini sarsmaya yetmiyor, aksine onu daha da kamçılıyor. Mevsimin ardından dizinin içine düştüğü o karanlık hava, Elif'in başarılarıyla yavaş yavaş aydınlanmaya başlıyor. Her bölümde Elif'in bir başka gizli yeteneği veya bilgisi ortaya çıkıyor, bu da karakteri daha ilgi çekici kılıyor. Dizinin bu yeni hali, izleyiciye alışılmışın dışında bir seyir zevki sunuyor. Mevsim'in veda ettiği o sahil kasabası görüntüleri, dizinin nostaljik bir parçası olarak zaman zaman rüya sahnelerinde geri dönüyor. Elif'in getirdiği yenilikler arasında dijital tıp ve yapay zeka destekli teşhislerin olması, diziyi bilimsel açıdan da güncel tutuyor. Mevsim ve Elif arasındaki bu devir teslim, aslında geleneksel dramadan modern gerilime geçişin bir simgesi.
Dizi ekibi, bu radikal değişikliğin meyvelerini önümüzdeki bölümlerde daha net bir şekilde toplayacaktır. Elif'in ilk büyük hatasını yapacağı gün, dizinin en çok konuşulan bölümlerinden biri olmaya aday. Mevsim her ne kadar sevgi dolu olsa da, Elif'in disiplini hastaneyi daha verimli bir yer haline getirdi. İzleyiciler artık, Mevsim nerede sorusunu sormaktan vazgeçip, Elif şimdi ne yapacak sorusuna odaklanmış durumdalar. Elif'in soğuk duruşunun altındaki o büyük kalp, muhtemelen bir çocuk hastanın davasında ilk kez kendini gösterecek. Dizinin bu dönüşümü, bir markanın kendini yenilemesi gibi, taze bir heyecan ve merak unsuru oluşturdu. Mevsimin gidişiyle sarsılan temeller, Elif'in sağlam duruşuyla yeniden inşa ediliyor. Doktor Başka Hayatta dizisi, Elif ile birlikte sadece bir isim değil, bir karakter derinliği kazandı. Senaristler, Elif'in her zaferini bir sonraki yenilgisinin habercisi olarak kurgulayarak dramatik yapıyı güçlendiriyorlar. Mevsimin yokluğu, diğer yan karakterlerin de olgunlaşmasına ve kendi ayakları üzerinde durmasına vesile oldu. Elif'in hikayesi henüz yeni başlıyor ve bu serüvende bizi bekleyen daha çok sürpriz var. Dizinin her saniyesi, bu büyük değişikliğin ne kadar yerinde bir karar olduğunu kanıtlar nitelikte ilerliyor.